Peki seyirci kameramızda verdiysek sokağa bağlanabiliyor muyuz reji? Sokağa bağlanabiliyor muyuz? Sokak hazır mı? Sokak hazır. Hemen göreyim. Cemo ile Erdi neredeler? Neredeler? Vay! Cemo!
İyi akşamlar abi.
İyi geceler.
İyi geceler.
<laughs> Nedir abi bu geceki olayın?
Abi geçen haftaki hezimetten sonra kendimi affettirmek istedim.
Evet.
Binali abiyle ufak bir oyun oynayacağız.
Evet.
Birazdan o oyunu göstereceğim sana.
Güzel. Nedir abi? Yağlı güreş mi var? Ne yapacaksın? Yani sen adamı yağlayacak mısın? Ne?
Abi Binali abi olayın yağlı güreş olduğunu biliyor. Ama yağlı güreşten biraz daha farklı bir şey yapacağım.
Tamam, sırtını da sen yağla abi güzelce.
Dön abi.
Evet abi, yağla abi sırtını.
Dön.
Sen mi güreşeceksin abiyle?
Ben güreşeceğim abi.
Peki birazdan gelişmeleri alacağız.
Maşallah.
Umarım bu kez başarılı olabilirsin. Güzel, şu kafayı mafayı, evet. Güzel. Ha, dök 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 dök. Güzel. Göbeğin açıldı Cem, kapat.
Kapattım abi, sağ ol.
Tamam. Peki tamam, güzel. Konuklarımızı çağıralım. Kolay gelsin. Bakalım birazdan nasıl bir aksiyon içerisinde yer alacaksın. Konuklarımızı çağıralım. Çok teşekkür ederiz Alp.
Rica ederim. Ne demek.
Cemo. O.
Evet abi.
Bu sumo mu şimdi abi?
Abi sumo böyle oluyormuş. Türk işi sumo bu.
Evet abi, güzel. Şimdi ne yapacaksınız abi?
Abi siz yayındayken abiden öğrendim abi profesyonel pehlivanmış.
Evet.
Güreşmeyi deneyeceğim sadece.
Güreşmeyi.
Evet.
Abi 30 saniyen var. Güreştin güreştin. Başla.
Hadi abi.
Evet. Bence bacağa çalış, bacağa. Bacaklarına çalış.
Abi bacak. Bu adam çok yağlı.
Bacağa çalış. Bence seni iyi şişirememişler. Sönüyorsun sen.
Abi.
Tek dal, tek dal. Tek dal diyor Alp. Tek dal.
Tek dalayım.
Abi vazgeçtim. Çift dal, bir şey yap. Hakaret et. Ayağını tut, ayağını.
Abi Alp'e söyler misin? Tek ve çift nasıl dalınıyor?
Tamam abi, siz güreşmeye devam edin. Biz geliyoruz abi. Tamam, kolay gelsin. Yani çok başarılı olacak gibi görünmüyorsun. Peki araya kısa bir şey girelim. Bu arada Haluk ve saz arkadaşları.